Evet değerli izleyiciler, şu an Konya'nın Ereğli ilçesindeyiz. Damızlık Sığır Üreticileri Birliği'mizin entegre tesislerindeyiz. Yanımızda birlik başkanımız Edip Bey var. Efendim, Türkiye'nin en modern tesislerinden birisini kurdu Konya Damızlık Sığır Üreticileri Birliği'miz. Birazcık bu tesisleşmeden bahseder misiniz efendim?
Tabii ki önce Konya'mıza ve Ereğli'mize hoş geldiniz. Biliyorsunuz yapı itibariyle ve potansiyel itibariyle Konya mevcut hayvan varlığını kattığınızda tarım ve hayvancılığın başkenti diyoruz ki rakamlar da zaten bunu ispatlıyor. İçinde bulunduğumuz tesiste Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin et entegre tesisi. Biz yönetim anlayışımız gereği zaten yola çıkarken de bu hedefleri koymuştuk. Bu potansiyele ve bu üreticiye hizmet anlamında üreticinin ürettiği hem süte hem ete katma değer oluşturması açısından ve onu temsil eden yapılar ve yatırımlar bizim hedefimizdi. N1 bizim süt ürünlerindeki tescilli marka adımız ve o yatırımımız Konya merkezde. Et1 de yine Konya DSYB'nin tescilli et ürünlerindeki marka adı. Yani konuşmamda da söylediğim gibi bizim bir taraftan hizmet anlamında 40 bin kilometre karelik bir alana hizmet ediyoruz. Konya DSYB bugün üreticinin ihtiyaç duyduğu suni tohumlamasından doğan hayvanların, buzağların küpelenerek kayıt altına alınması, gebeliğin erken teşhisine yarayan ultrason muhasebesi, muayenesi gibi bütün hizmetleri bu büyük alanda veriyor. Ve artık dediğim gibi gönlümüzün muradı onu temsil eden üretim yapıları hem sütüne hem etine katma değer oluşturması bakımından da bu yatırımları yaptık. Birsey de bizim yine genel marka adımız. Bunun açılımı da Birlik Süt Et Yem. Buradan da anlaşılacağı gibi sütü ve eti hallettik. Bir 20 bin metrekare 2 sene önce aldığımız bir yer var. Tabii ekonomik şartlar düzeldiği anda da nasip olursa yem fabrikamızı da yapmak istiyoruz. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir üretici düşünün. Hem ürettiği ürüne katma değer sağlayan bir birlik, hem de onun en büyük gideri olan yemine birlik üzerinden karşılayacağı veya tamamen fabrikanın onun olduğu bir yapıdan bahsediyoruz ki Yem1 de yine bizim sonunda bir gördüğünüz her şey Konya Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin tescilli markasıdır.
Evet.
Tabii fabrika yapılana kadar da bunu yine Yem1 adı altında fason yaptırıp üreticilerimize bunu da şu anda halihazırda satışa da bulunmaktadır, satışta.
Türkiye'de bu anlamda kurumsal yapısını tamamlamış, markalaşmış, kendi etiketiyle artık marketlerde yer almış ve tüketicinin büyük beğenisini toplayan bir ürünler zinciri var efendim.
Evet.
Kaç çeşit ürün üretiyoruz ve ileriye yönelik bu projeleri artırma durumumuz var mı?
Tabii ki bizim yapmaya çalıştığımız şu, bir tarafta üretici, bu siz de sektörün içerisindesiniz, bizi izleyen üreticilerimiz sadece üreticiyle de sınırlı değil, tüketici de burayı izliyor. Yani üretici ürettiği üründen hiçbir zaman memnun olmamış. Bu bizim Türkiye'nin gerçeği. Diğer tarafta bunu tüketen insanlar var. Ne yapıyorlar? Onlar da memnun değiller. İşte bizler sorumluluk alıp bu aradaki boşluğu üretici ve tüketici lehine ne kadar daraltabilirsek bir tarafta memnun olan bir üretici, bir tarafta da hem kaliteli hem de ucuz fiyata tüketen bir çoğunluktan bahsediyoruz ki aslında işin gerçeği de bu olmalı. Yani siz bir sanayiciden bir sosyal sorumluluk bekleyemezsiniz. Biz ürettiğimiz ürünlerde karlılığımız, üreticimizin eğer sütü, eti değer buluyorsa onunla mutlu olmak zorundayız. Mantığımız budur ve doğru yolda da ilerlediğimize inanıyorum.
Evet.
Bir taraftan tabii ki markalaşmak çok önemli ama bu yatırımlar şu anda ıslak üründe bütün tereyağından yoğurduna, işte ayranına, peynir çeşitlerine varana kadar hemen hepsini üretiyoruz. N1 gelişimini nasıl devam ettirecek? Onu da 3 yıl önce aldığımız yine bir süt tozu kulemiz var. Kutu süt, yani tetrapaktaki süt ve pastörize sütle o gelişimini artık nihayetlendirecek ve kapasitesini de otomatikman büyütmüş olacak. ET1 içinde bulunduğumuz burası zaten entegre ve 30 bin metrekarelik bir alan. Şu anda artık ürün boyutunda da hem bir taraftan karkas satışı devam ederken diğer taraftan da ET1 markasıyla kavurma ve sucuk satışımız devam ediyor. Önümüzdeki sene inşallah entegrenin kalan kısmının da yapılaraktan et parçalamadan tutun diğer et ürünlerinin de artık tüketiciyle buluşturulacağı bir yapı. Yani şöyle düşünün, birlik imkanlarında bir anda böyle devasa yatırımlar çok zor. Çünkü asli göreviniz ıslah birliğisiniz ve sahada Birebir günübirlik vermek zorunda olduğunuz hizmetler var ve 40 bin kilometre karelik bir alanda bu hizmeti veriyorsunuz. Ve verdiğiniz hizmetin bir kaliteli olması lazım, iki ekonomik olması lazım. Buna çok özen göstermeniz lazım. Çünkü bu asli sorumluluğunuz. İkinci aşamada bu yatırımlar yine bizim yatırımlarımızın tamamı şükürler olsun tamamen birliğin öz sermayesiyle ve belli proje destekleriyle yapılmıştır ve sahiplenme adına da birliğin, yani üreticinin %100'ü üreticinin olan bir yapıdan bahsediyoruz. Üreticinin olanı da doğal olarak üreticiye düzgün hizmet etmesi gerekiyor. Gelişimlerini devam edecekler. Hani şöyle bir fidan ekersiniz, zamanla büyür, serpilir, koskocaman bir çınar olur. Burası daha fidan döneminde ama dediğim gibi hem süt fabrikamızda olsun hem de et entegre de olsun kademeli büyümeleri gün geçtikçe plan dahilinde büyümesi gerçekleşiyor. Ve kalıcı olarak yem fabrikası da Konya DSBEB üyelerine artık o bayrak altında hizmet etmeye başladıktan sonra yatırım anlamında bitmiş mi olacak? Tabii ki bitmeyecek. Biliyorsunuz bazı birliklerin kanunlarla sonuçta kurulmuş yapılar ve sahada üreticinin mağdur olduğu bölgeler var. Bu bölgelerle ilgili de bizim yani hayvancılığın başkentiyseniz ürettiğiniz sütle birinci sıradasınız. Aynı zamanda tüm Türkiye'de örgüt bazında en fazla sütü de pazarlayan bir yapıyız. Ama dedim ya, büyük bir coğrafyada hizmet ediyoruz ve bu büyük coğrafyanın üreticilerimizin belli bölgelerde süt ürettiği sütte mağduriyet yaşaması demek. Biz bu alanda da süt satışında da hangi bölgede üretici aleyhine bir fiyat oluşmuşsa o konuda çok agresif ve çok da operasyonel bir yapıyız. Çünkü yönümüz belli, kıblemiz belli. Her zaman tercihlerimiz üreticinin menfaatlerinden yana ve onların yüzünü güldürmeye çalışan bir yönetim anlayışımız var. O bölgeye gireriz, Konya ortalamasına o sütü çıkarırız. Bunu yaparken de şu anda 31 ilçenin 24'ünden de aktif olarak süt toplayan bir yapıyız. Buranın hemen arkasında da yine bir toplama merkezimiz var. Dediğim gibi o büyüklüğe yakışır. Belli ilçelerde işte bir merkez oluşturuyorsunuz. Çevre ilçelerinde sütünü toplayaraktan hem üreticiyi mağdur etmiyorsunuz, hem de üretici lehine fiyatların oluşumunda da ciddi bir mücadele veriyorsunuz.
Son derece başarılısınız. Yine başarılar diliyorum Sayın Başkanım. Biraz da hayvancılık piyasasından bahsetmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de malum hem kesim fiyatlarını hem süt fiyatlarını soracağım bu konudaki görüşlerinizi. Bir de hayvancılık son dönemlerde tartışılır oldu. İç piyasadan tedarik edilemiyor. İhracat noktası, ithalat noktası açılsın deniyor. Siz nasıl bakıyorsunuz sektörün geleceğini bu anlamda ithalatta mı görüyorsunuz? İç piyasanın değerlendirilmesinde mi görüyorsunuz?
Vallahi geçmişten ders almadığımızı görüyoruz. İlk önce onu söylemek lazım. Bunu neye dayanarak söylüyorum? 54 yaşındayım ve aktif olarak 37 yıldır bu sektörün içerisindeyim. 37 yıldır. Hep üzüldüğüm nokta şudur. Hani bir film izlersiniz ya, ben bu filmi daha önceden de izlemiştim dersiniz ya. Biz bu filmi izlemekten biz yorulduk da birileri yorulmadı herhalde. Şimdi geriye dönük bugünü değerlendirmek için bir 4-5 sene öncesine de gitmek lazım. 2019'dan artık sektörümüzün yerimdeyse tepe yaptığı bir noktadır. Ve o tarihten itibaren her yıl düşüşe geçmiştir. Tabii ki düşüşe geçmesi demek sektörün küçülmesi demek. Sektörün küçülmesi demek ineklerin kesilmesi demek. İneklerin kesilmesi demek de süt üretiminin, et üretiminin haliyle düşmesi demek. Bu yönetilebilir bir durum mudur? Kesinlikle yönetilebilir bir durumdur. Ama o gün işte belli hamleleri yapmadığınızda bugünkü değerlendirmede konuşacağımız konularda otomatikman bellidir. Nedir? Süt azaldı. Ne yapıyor? Haliyle süt fiyatları artık özellikle mevsimsel anlamda şu aylarda süt üretimi de düştüğü için artık üzerine koyarak fiyat anlamında üzerine koyarak devam ediyor. Bu yılbaşına kadar gider. Yılbaşında tabii bu fiyatlandırmanın bir de tüketici boyutu var. Rafta ürünler eksildiği sürece arz talebe göre fiyatlar şekillenir. Etteki durum daha agresif. Şimdi o süreçte çok güzel bir söz artık televizyonlardan sizler aracılığıyla paylaşıldı ki zaten gerçektir. Anası olmayanın danası olmaz. Dana olmayınca da et olmaz. Öyle olunca da artık biz dedik ya, o film tekrar baştan gösterime girdi. Bir taraftan işte Avrupa'dan, Amerika'dan gebe düve geliyor, kasaplık hayvan geliyor, et geliyor ve biz o 4 yıllık süreçte kaybettiklerimizi bu yolla yerine koymaya çalışıyoruz. Halbuki şimdi tabii bizler sahadan gördüğümüz kadar değerlendirebiliyoruz ama geriye dönük çok ciddi bir sektör tecrübem olduğuna inanıyorum.
Rakamları net söyleyemeyebilirim ama o gün atıyorum belki 30 birim parayla bu kriz yönetilebilirdi. Bugün belki biz 100 birim para vereceğiz ki o 30 birim parayla yönetemediğimiz ve kestirdiğimiz inekleri yerine koyalım. Bu yazık. Yani memleketin enerjisi, üreticinin alın teriyle niye biz Avrupa çiftçisini veya Amerikan çiftçisini, Hans'ı veya Johnny'yi finanse edelim ki? Islah bakın çok zor bir alandır. Yani bugün yaptığınız bir hamlenin, hayvancılık anlamında, damızlık anlamında söylüyorum. Yani bir ineğinizi tohumladığınızda onun gebe kaldığını düşünün. Doğup dişi bir buzağı elde ettiğinizi, onun büyüyüp tekrar tohumlanıp sürüye katılma süresi minimum 33 ay, neredeyse 3 yıl. Yani bugün hamle yaptığınızda 3 yıl sonra meyvesini veya sonucunu gördüğünüz bir alanı bir kere bizim yıllık kararnamelerle yönetmekten vazgeçip uzun soluklu, orta veya uzun vadeli programlar uygulamamız lazım. Asıl olan üretici ve üretimdir. Şimdi hep şu hesap üzerinden gidiliyor. Bu da sizlerin de malumudur. Tecrübeyle de sabittir. 85 milyon tüketici. Ya 85 milyon tüketicinin mutlu olabilmesi için özünde üreticinin korunması lazım. Üretimin korunması lazım. O mutluluktan da biz şunu anlamıyoruz ama bizi izleyenler yanlış anlamasınlar. Ya bunlar çok mu açgözlüler? Hayır, üretici dediğiniz çok kanaatkardır. Sizler üreticinin her kesimiyle muhatap olan insanlarsınız. Bizi bizim kadar da tanıyan insanlarsınız. Üretici gerçekten fedakardır, çok zahmetli bir işi yapıyor ve inanın o kadar da kanaatkardır. Sadece üreticinin belli dönemlerdeki feryadı nedir biliyor musunuz? Ya ben eziyetli bir iş yapıyorum, ya sütümden etimden de zarar etmeyin. Hepsi bu. Zarar ettiği dönemler de çok uzak zamanlar değil yani. Çok uzak zamanlar değil. Bunların yani yönetilebilir dediğimden kastım da bu. Bir taraftan ürettiğiniz süt var, et var. İşte biraz üretici şöyle kendini doğrultup süt para ettiğinde, et para ettiğinde hemen oradan ithalat. Ya ithalat, güzel bir atasözümüz var. Taşıma suyla değirmen dönmez. Değirmen dönmez. Bir de Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten güçlü bir devlet. Benim içimi yakan konulardan biri de şudur. Ben devletini seven milliyetçi bir insanım.
Terör gibi bir belayla bile artık sınırları dışında mücadele edebilecek kadar kudretli bir devletin tarım ve hayvancılığı yani yattığı yerde yönetmesi lazım. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ama bunu bir öncelikleyip bunun gerçekten savunma gibi, sağlık gibi, eğitim gibi üretimin de stratejik bir alan olduğunu kabul etmemiz lazım. Biz bu düşünce olgunluğuna eriştiğimiz zaman Edip'in, Hami'nin çırpınmasına gerek kalmaz. Dediğim gibi üreticinin önünü gördüğü, tarımsal üretimin planlandığı, yani bugün domates ektim, şapkayı havaya atayım, çok şükür iyi kazandık. Ertesi sene domates tarlada kaldığı bir dönem yaşamayız. Veya süt üreticisinin işte ya şu dönemlerde kazanıyoruz, kış geliyor, bu ne olacak karamsarlığına düşmemesi lazım. Tek derdinin ne olması lazım? Şevkle tarlasına gitmesi lazım, hayvanını sağması lazım. Bütün derdinin bu olması lazım. Bu olması lazım. Bunu olabilmesi için de önünü görüyor ama uzun vadeli görüyor olması lazım.
Başkanım, her geçen yıl hayvancılık geçmiş yıllar arıyor. Hem süt üretiminde, hem küçük başta, hem büyük başta. Bu noktada şu soruyu sormak istiyorum. Süt fiyatları da herhalde bugünlerde revize edilecek. Beklentileriniz ne olması lazım? İkincisi de en başta sormam gereken soruyu en son soruyorum. Şimdi ikinci 500 İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı ikinci 500 oldu. Benim dikkatimi bir şey çekti. Hayvancılık bizde giderek küçülürken, giderek azalırken sanayi nasıl büyüyor?
Sanayisi nasıl büyüyor?
Yani burada bir yanlışlık, bir ters yok mu? Bunu bu anlamdaki devletin ilgili bürokratları bizim gördüğümüzü görmüyor mu acaba?
Şimdi rakamlar aslında çok şey ifade eder de rakamlar sadece rakamdan ibaret değildir. Şimdi ortada bir rakam vardır, gerçektir. O rakamların bir de yorumlanması lazım. Aslında biz konuşmamızda biz kendi yatırımlarımızdan bahsederken değindik. Yani bir tarafta mutsuz üretici, bir tarafta mutsuz tüketici dedik.
Kesinlikle.
Şu boşlukta neler oluyor? O boşlukta olanlar sizin söylediğiniz oluyor. Yani bir tarafta üretici zararına dönem dönem üretim yaparken öbür tarafta karlılığından ödün vermeyen, atıyorum ya büyüsün, kimsenin kazancında, hiç kimsenin helal kazancında gözümüz yok.
Giderek büyüyen.
Bunu net söyleyeyim.
Elbette.
Çünkü bu inekler sağılmak zorunda, sanayiye gitmek, ürün haline gelip marketlerde, işte raflarda tüketiciyle buluşmak zorunda. Bu bir gerçek. Burada sadece irdelenmesi gereken, sorgulanması gereken konu şu. Ya üretici dönem dönem zararına iş yaparken Biz sanayici zarar etsin derdinde de değiliz.
Elbette, elbette.
Ama niye bu sistemde fedakarlık hep üreticiden beklenir? Bunun bir sorgulanması lazım. O alanın biraz şöyle büyütülerek mercek altına alınması lazım. Yoksa dönem dönem biliyorsunuz artık iş çığırından çıktığında herkes dönüyor marketlere kızıyor. Raflara kızıyor. Ya raf dediğin sonuçtur. Sonuç. Yani filmin sonu. İneğin memesinden sağılmasından başlayan ki o sağılan sütün bir maliyeti vardır. Sanayiciye gitmesi, ürün haline gelmesi, onun rafa gelmesi bu bir süreçtir. O zaman ben de döner sorarım, derim ki bu sürecin neresinde kim hangi sorumluluğu almış? Niye hep fedakarlık üreticiden beklenmiş? Üretici dediğinizde işte benim gibi 50'li yaşını aşmış bir avuç ihtiyar. Hepsi bu. Hepsi bu. Geriden gelen gençlere siz bu işi yaptırabiliyor musunuz?
Maalesef.
Şu anda Allah razı olsun bakanlıktan, devletten gençlere pozitif ayrımcılık, kredi imkanları ve buna rağmen çocuklar o işe yönlerini dönmek istemiyorlar. Niye? Eziyetli iş. Bakıyor. Bir de artık toplum olarak böyle hep bir koyup beş alalım mantığı da böyle kolay kazanma mantığı da yerleşti. Üretim artık ne bileyim çok zor olduğu için, getirisi de o kadar az olduğu için yeni nesil bu işe tevessül etmiyor.
Çok zor.
O zaman bir kere eldeki o dediğim bir avuç ihtiyar üreticiye bir sahip çıkmak lazım. Sahip çıkmak lazım. Bu neyi beraberinde getirecektir? İşletmelerimizin bayrağını gönül rahatlığıyla bak yavrum işte biz seni bugünlere buradan kazanarak getirdik. Artık illaki çocuklardan biri bu işi sevecektir. Geçimini oradan sağlayacaktır ve o işletme üretmeye devam edecektir. Bunun devamlılığı, yani makbul olan üretim nedir? Sürdürülebilir. Devamlılığı olan üretimdir. Yoksa dönem dönem keskin iniş çıkışları olan alanda kimse o eziyete girmek istemez.
Başkanım, son olarak süt fiyatları ile ilgili beklentiniz nedir?
Süt fiyatları ile ilgili hiçbir beklentimiz yok. Zaten bunu Ulusal Süt Konseyi de yıl sonuna kadar maliyetleri her ay düşürerekten bizden bir şey beklemeyin diyorlar. Biz zaten yıllardır da onlardan bir şey beklemiyoruz.
Beklemiyorsunuz.
Biz son 3 aydır zaten sanayiciyle pazarladığımız süt anlamında diğer sivil toplum kuruluşlarıyla sanayiciyle istişare ederek aylık süt fiyatlarını revize ederek gidiyoruz. İçinde bulunduğumuz ay itibarıyla yani 15 Ekim'den itibaren de geçmiş ayda kaç liraya sattıysa Konya'da 1 lira fazlasına bu sütü satacak. Kasım ayında yine dediğim gibi sadece biz üretici gözüyle bakmak zorundayız ama bir de raf boyutu var.
Ve raflar gittiği sürece de yıl sonuna kadar bu fiyatlar artarak gidecek. Her ay üzerine koyarak gidecek. Kimseden bir şey beklemiyoruz. Kendi göbeğimizi kendimiz yıllardır kesiyoruz.
Bu konuda son derece başarılısınız. Hem yem noktasında hem üretim noktasında Türkiye'nin hem et üretiminde hem de süt üretiminde Konya gözbebeği.
Allah razı olsun.
Bu anlamda kurulan bu tesislerin yeniden hayırlı uğurlu olmasını, devamının inşallah gelmesini diliyorum Sayın Başkanım.
Allah razı olsun. İnşallah. Gönlümüzün muradı bu. Burada yapılan hem hizmet anlamında hem yatırım anlamıyla tamamen üreticinin alın teridir ve onundur. Bize düşen sadece o potansiyele, o üreticiye yakışır hizmeti ve yatırımları yapmaktır ki şükürler olsun Mevlam da bizi mahcup etmedi. Makul, mantıklı, gerçekleştirilebilir ve Konya üreticisine yakışır hedefler koyduk ve bunları da tek tek gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye de Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Tabii Konyalı üreticimiz gerçekten çok memnun. Karşısında bir kurum var.
Evet.
Çok da güzel işler oluyor inşallah. Tek dileğimiz bunun artarak büyümesi Sayın Başkanım.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.